Mutlu akşamlar değerli seyirciler. Hoş geldiniz T F F birinci Lig heyecanına. Altay Ankaraspor'la mücadele edecek. T F F birinci Lig'de çok önemli bir karşılaşmayla karşınızdayız. Altay kazanmak istiyor. üç haftadır iyi gitmiyor onlar için işler. Hatta iki haftadır diyebiliriz ama üç haftadır özellikle hakemlerle ilgili ciddi sıkıntıları vardı. Giresunspor ve Boluspor maçları onların istediği gibi geçmemişti. Altay'ın on biri ekranlarınıza geliyor. Cihan Kale'de Tolga, Berkay, İbrahim Özgür, Hali İyane, Yılmaz, Leandro Kappel, Andrian Regattin, Ziya Alkurt, Marco Paixao, Altay'ın on biri ve Ankaraspor'da kalede Emre Koyuncu'yu göreceğiz. Altay'dan Ankaraspor'a transfer olan bir isim Emre Koyuncu. Bugün eski takımına karşı mücadele edecek. Ali Ülgen iki numaralı formasıyla oynayacak. altmış altı Levent, üç Tales, on bir Mahmut Akan, altmış bir Barış Zeren, sekiz Emrecan, on Beykan, yedi Erik Ayuk, dokuz Abdurrahman Umar ve yetmiş Engin Bekdemir. Ankaraspor'un on biri ekranlarınıza yansıdı. İki takım oyun alanına geldi. Altay'ın bugün kazanmak istediği bir ortamda Ankaraspor'un da Mustafa Özer'le üç puanla hedeflediği bir karşılaşma ve yedinci dakika sıfır sıfırlık eşitlik. Yılmaz, Tolga, Kappel. Kappel yükseltti ceza alanı, gol pozisyonu gelişine gol, Marco Paixao offside, offside. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Birisi Ali Akman onu yakaladı. Bandırmaspor attığı gol. İşte bu pozisyon itiraz ediyor Paixao. Tales. Mahmut Akan. Tales baskı Regattin'den. Emrecan. Ayak dışı iyi pas Emrecan'dan. Sağ kanat Ali Ülgen önündeki alanı değerlendirdi. Ziya yetişmeye çalıştı. Şimdi Beykan geldi. Beykan top dışarıda. Beykan Şimşek. Beykan'dan işte bu pozisyon top direği yanından dışarı gidiyor. Akhisar deplasmanında takımın attığı tek gol. Bursa maçı yine gol attığı Giresunspor mücadelesi ve Adana Demirspor karşılaşması. Beykan'ın gol attığı dört maçın üçünde Beykan yerden pas, Tales hücuma destek verdi Tales. Beykan, Beykan şık hareketler. Beykan, İbrahim, Erik Ayuk. Erik Ayuk çalım denedi Tolga karşısında. Şimdi pas Barış. Barış Zeren, Cihan. Beykan sakatlık geçiriyor. Kendisini yere bıraktı.
İbrahim'den pas. İbrahim yerden. Şimdi Erhan. Erhan'ın pası. Thales. Erhan vurdu. Kaleci Emre. Paixao. Top ağlara gitti, gol. Marco Paixao. Golcü attı yine golü. Marco Paixao. kırk altıncı dakika gol. Bu sezonki dokuzuncu golünü atıyor Marco Paixao. Altay'ın bu sezon attığı on sekiz gol var. Bu golle birlikte Paixao dokuzunda golü atan isim. Erhan oyuna girdi. Belki de oyunun kaderini değiştiren isim oldu. Erhan vurdu. Kaleci Emre Koyuncu. Dönen top. Paixao Emre yetişmeye çalıştı, olmadı. İşte gol ekranlara böyle yansıyor. kırk altıda gelen gol. Altay bir sıfır önde Ankaraspor karşısında. Marco Paixao. Van Cihunu Gnanduillet iki gol attı. Marco Paixao'dan sonra takımın en golcü ismi o. iki gol. Marco Paixao kırk altı ve altmış dokuzda attığı goller. Penaltı altmış dokuzda geldi ve toplamda gol sayısı on oldu Paixao'nun. Beykan, Beykan Şimşek, Beykan vurdu, top dışarı gitti. Beykan, iki pozisyon, benzer bölgeler ilk yarıda da bu yarıda da bu şutlar Beykan'dan ama kaleyi bulamadı Beykan. Tolga'nın bu ortası, Emre topu almıştı. Paixao ön direğe hareketlendi. Hat-trick yapma fırsatı aslında bir anlamda geldi ona ama Emre çok kolay aldı. Tolga'nın ortası isabetli. Özgür yüzünü tutuyor. Erik Ayuk da kenara geldi. O da şimdi su aldı. Umar su aldı. Erik Ayuk Özgür'ün yanında. Özgür'le konuşuyor. Erhan bu vuruşu yaptı. Emre direkt dönen top Paixao top ağlara gitti. kırk altı. Burada Leandro Kappel, ardından Paixao'nun penaltı golü. Çok tehlikeli olabileceği bir yer Altay'ın. İşaret geldi. Regattin orta yerden geriye bir vuruş, top ağlara gitti, gol! Mükemmel bir pas Regattin, Erhan Çelenk golü atıyor. seksen ikinci dakika. Erhan Çelenk.
Ali Ülgen'in faulü, ardından Regattin serbest vuruşu kullandı. Ortaya çevirdi. Mükemmel bir pas. Erhan Çelenk ikinci yarıda oyuna girdi. Oyunu çözdü. Bir vuruş, onun vuruşunda Emre, ardından direkt dönen topu Marco Paixao tamamladı. Bir de gol Erhan. Leandro Kappel'in de goller öncesindeki duran top organizasyonlarını kazandırma açısından kritik öneme sahip olduğunu oraya geldi. Kart çıkacak. Arman Gnanduillet çok sert tepki gösterdi. Hala konuşuyor. Arman, Levent Arman diyaloğu. Buğra Taşkınsoy ikisini de çağırdı. Lokman Levent'le konuşuyor. Sarı kart, kırmızı kart. Karşılaşmanın hakemi kırmızı kart çıkardı. Levent'e Gnanduillet sarı kart görüyor değerli seyirciler. Önünde işte bu pozisyon. Maç bitiyor. Altay üç, Ankaraspor sıfır. Altay Ankaraspor'u üç sıfır mağlup etmeyi başarıyor değerli seyirciler. Giresunspor beraberliği, Boluspor yenilgisi ve ardından Ankaraspor'u üç golle geçiyor Altay. Ankaraspor ligde sadece iki galibiyet alabildi. Eskişehirspor ve Akhisar maçları galibiyet aldığı maçlar, Menemen maçında yenilmişti. İşte goller kırk altı Paixao. Direkten dönen top ama Erhan'ın oyuna girer girmez etkisi. Vuruşu Emre kurtardı. Direkten döndü dönen topu Marco Paixao tamamladı. Gol sevincini böyle yaptı Marco Paixao. kırk altı skor bir sıfır oldu. Leandro Kappel yerdeydi. Paixao penaltıyı kullandı. Skor iki sıfır oldu. Paixao'nun bu sezon attığı onuncu goldü bu. altmış dokuzda geldi. Gol Marco Paixao. Regattin ortaya Erhan topu ağlara gönderdi. Erhan Çelenk seksen ikide skoru üç sıfıra getirdi. Eskişehir maçından sonra bir gol de attı. Bu sezonki ikinci golüydü. Irkçılığa karşı bu duruş Altaylı oyunculardan ve işte Levent önce faulü, sonrasında da itirazı. İki sarı kart üst üste gördü. Kırmızı kart oyun dışında kaldı. Ve böylece yayınımızın da sonuna